Evet, gel bakalım sevgili Başak, kanalıma hoş geldin. Şimdi senin için hemen neye bakacağız? Ekim ayının son günlerinde seni neler bekliyor olacak? Hızlıca kartlarımı karıştırıyorum. Bu sırada sen ne yapabilirsin? Söyleyin bakalım kimler dinleyebilir, kimler izleyebilir bu videoyu? Başaklar, yükselen Başaklar, Güneş Başaklar tabii ki. Ee, Ay Başaklar ve Stellium Başaklar izleyebilir. Bunu da söylemiş olayım. Devam edelim. Sen ne yapabilirsin? Kanala abone olabilirsin, beğenebilirsin, yorum yapabilirsin. Sonra teşekkür ve hype butonları var. Bunları kullanabilirsin. Sana bir, iki, üç, dört, beş tane kart aldım. Getirdim buraya da koydum. Bunları da böyle koyalım. Şöyle bakalım. Şimdi kartlarımızı da açalım. Tarotumu senin için karıştıracağım. Sevgili Başak. Kartı büktük. Bakalım bakalım ne oluyormuş, neymiş, ne değilmiş görelim senin için. Neler varmış, hangi enerjilerdeymişiz. Canım Başak. Öncelikle asil bir erkekten bahsediyor. Seni koruyup kollayan, babacın tavırlar sergileyen güçlü bir kişilikten, her zaman senin yanında olmaya çalışan, olacak olan bir kişilikten bahsediyor. Bu kişiyle ilgili mutlu bir dönemler seni bekliyor olabilir. Bundan haber veriyor sanki kartlar. Arkadaşlar, bu kişiyle aranızda bir şeyler yoksa, duygusal bir şeyler yaşamak istiyorsanız veya ya bu kişi bana bir el atsa ben buradan yürür giderim dediğiniz bir mesele varsa, sanki bu kişi size bir destek olacak, bir el atacak gibi görünüyor sevgili dostlarım. Ben böyle gördüm burada. Bak şimdi. Mucizevi sanki hani. Aranızda bir şeyler olacak. Birisi seni koruyacak, kollayacak. Yani bir yıkım yaşamanı engelleyecek. Anladın mı? Çünkü bu kişi sana bayağı değer veriyor. Sen onun gözüne değerli bir insansın. Belki bir kayıp yaşayacaksın maddi anlamda ve bu senin, bu kişi senin kayıp yaşamana engel olacak. Belki birileri hani çeteler bilmem neler çoğaldı biliyorsun ki ülkemizde. Ee, ne yazık ki. Sanki birileri gelip sana böyle arka çıkacaklarmış gibi bir durumdan bahsediyor orası. Şimdi ikinci sıraya geldim. Sana ne anlatıyor burası? Dinlenmek, toparlanmak için izin istemek, sabit bir bakış açısından değiştirmek diyor. Kısa süreli ayrılık. Bak şimdi. <clears throat> Karşılıklı olarak sevdiğin, sevildiğin, böyle değerini gördüğün, aldığın ya da işte hakkını aldığın vesaire bir durum, bir yer, bir iş yeri de olabilir. İşte bir aşk durumu da söz konusu olabilir. Burasıyla ilgili sanki çok baskı altında olabilirsin. Çok fazla çalışıyor olabilirsin. Çok fazla emek veriyor olabilirsin. Geceni gündüzüne katmış, yorulmuş, bıkmış olabilirsin. Belki de hak ettiğinin karşılığını tam olarak da aldığını düşünmüyor olabilirsin. Belki alıyorsun, belki emin değilim ondan. Yani bir, bir tık fazlasını da alsan iyi olurmuş gibi sanki, değil mi?
Bu netleşmemiş senin için. <laughs> Onu söyleyebilirim. Yani emin değilsin sen de benim gibi. Öyle bir şey söylüyor. Bak buradaki bu otoriter kişiden bunu almışsın artık. Hani diyorsun ki ya birazcık ben bir, bir rahatlayayım ya, bir kafa dinleyeyim abi, bir salın beni diyorsun. Öyle bir durum bak. Bu kişi seni böyle <laughs> yani yenilikler belki üretmene, işe böyle yeni bir soluk getirmene falan da engel oluyor olabilir. Sabit bakış açısıyla yaklaşıyor olabilir her şeye. Böyle sen bir şey söylediğinde hemen ket vuruyor olabilir. Sen karışma, sen ne bilirsin ya da işte bunu böyle yap falan diyor olabilir. Böyle bir yaklaşım olabilir. Ya biz bu işi yapmadık mı sanıyorsun kardeşim falan diyor olabilir, anladın mı? Böyle bir kişiden bahsediyoruz. Böyle bir şey. Yani böyle bir durumdan bahsediyor. Bu durumda senin sanki e, dilek ve isteğine kavuşman için, yani buradaki hareket alanını arttırman için, bak kavuşman, bu meseleye getirebilmen için, rahatlaman için e, sanki birazcık böyle bir uzaklaşarak bir dinlenmen gerekiyor. Öyle bir durumdan bahsediyor sanki. Bana böyle geldi. Hadi bakalım devam diyorum. Senin için üçüncü sırada ne varmış? Eğlence, kutlamalar, doğum günü, sonra düğün, sevindirecek olaylar vesaire vesaire. Bakalım ne varmış? Korkuyormuşsun. Neden korkuyorsun? Güçlü. Kim güçlü? Niye korkuyorsun? Abo. <laughs> Böyle bir şey. Arkadaşlar, otorite konumundaki bazı insanlarda ilgili korkularınız varmış. Ya da size şunları şimdiden baştan peşinden söyleyeyim. Baba vesaire abi gibi böyle üst e, sizden otorite konumundaki kişiler, hayatınızdaki kişilerle ilgili bir takım korkular yaşama durumunda olabilirsiniz. Bu kişiler sizin üstünüze pek bir böyle şey yapıyor olabilir. Ama farkında olun ki bu kişiler sizin zaten arkanızda. Yani bu kişiler sizi destekliyorlar. Sanki bu meseleyle ilgili okey. Bu küçük bir kesimde devam ediyorum. Sanki ciddiyete doğru giden bir ilişkiyle ilgili ya bu nasıl olacak şimdi <laughs> falan diyorsunuz. Korkuyorsunuz. Ama merak etmeyin, eğlence sizi bekliyor. Bir sürü sorun, sıkıntı olabilir. Bir sürü dert tası olabilir ama bunların hepsinin üstesinden geliyorsunuz. Üstündesiniz. Görüyorum. Yani siz burada kendinizi başarısız hissediyor olabilirsiniz vesaire. Öyle bir durum var. Ama bu sanki içsel bilgeliğinizle çözebileceğiniz bir mesele. Bak, Aziz ve Azize buradalar. Yani bunu söylüyor sana. Aziz ve Azize buradalar. Korkma. Sadece güven, arkana yaslan, önüne bak. Böyle bir durumdan bahsediyor. Kutlamaya hazır ol. Bu konuyla ilgili çok güzel, şaşırtıcı belki de bir şey yaşayacaksın diyor. Ve bu hızla gelişecek, süratle gelişecek. Birilerinin desteğini göreceksin diyebilirim sana sevgili Başak. Bak şimdi bir sonraki sırada ne var senin için?
<clears throat> O kadın diyor, bir kadın yüzünden ilişkin bozuluyormuş. Sanki sen çok çaba sarf etmişsin, çok emek harcamışsın bu meseleye ama üçüncü bir kişi sürekli ortalığı karıştırıyormuş diyor. Bununla ilgili de yeni bir başlangıç var. Ay ay. Yani üçüncü kişi sen değilsindir umarım. Sevgili Başak bak. Burada sana diyor ki sen çok fazla çaba sarf ettin, emek gösterdin vesaire. Emeklerin görülmediği ya da böyle birilerinin gözüne sokmaya sürekli yapıyorsun yapıyorsun, değer bilmiyorlar, kadir kıymet bilmiyorlar. Gidip ya annesinin sözünü dinliyor ya ablasının sözünü dinliyor ya işte arkadaşının sözünü dinliyor ya gidiyor başka bir kadın var. Anladın mı? Böyle bir durum var. Bundan bahsediyor. Bu meseleyle ilgili bir çözüme kavuşuyorsun. Yeni somut bir başlangıç yaşıyorsun ve dileğin isteğin neyse bu olayla ilgili dileğin isteğin neyse onu alıyorsun. Anladın mı? Sen alıyorsun bunu, başarıyorsun. Güzel bir şekilde bunun içinden çıkıyorsun diyor sana. Bu sana müjde olsun. Detayda vermeye gerek var mı? Yok sanki. Devam. Bir yoldan bahsediyor. Yolun üstüne de yol geldi, al sana. Yol gelmemiş pardon. Kılıç gelmiş. Hayal kırıklığından bahsediyor. Sanki sonunu düşünmeden yaptığın bir davranışla ilgili böyle bir hayal kırıklığı yaşama durumun söz konusu olabilir. Belki bir seçim yapman gerekiyor olabilir. Belki uzak mesafe ilişkisi yürütme durumun söz konusu olabilir. Bunu istemiyorsun ama sanki bu yöne doğru gidecekmişsin gibi, böyle bir karar verecekmişsin gibi görünüyor. Canım benim bak. Ama bilmelisin ki senin için bu işte bir hayır var. Bunu görmelisin. Bunu söylüyor kartlar. Senin bilmediğin şeyler var diyor kartlar. Senin için bu işte, bu meselede bir hayır var diyor. Senin için akıllı ve mantıklı olan budur diyor. Eğer bir yere gitmen gerekiyorsa git. Eğer uzak mesafe yaşaman gerekiyorsa yaşa. Eğer uzaklarla ilgili bir şeyi seçmen, uzaklar mı sevgilin mi, uzaklar mı işte eşin mi, uzaklar mı şu mu falan gibi bir durum varsa seç. Tamam mı? Bu mahkemeye bu karar artık kurulsun, verilsin diyorum sevgili Başak. Bak, beklentilerin uzaklara bakmak. Yani <laughs> bu uzak olayı olacak sanki. Ha? Yaşa bunu. Okey, sıkıntı yok burada. Ben sana söyleyeyim, gidiyorsun. Uzaklara gidiyorsun gibi geliyor. Başta sana kötü gibi gelecek ama bu dengelenecek. Yani başta yalnızlık, işte terk edilmişlik ya da işte yalnız bırakıp gitmek, terk edilmişlikten kastım bu. Terk etmek, terk etmek vesaire. Böyle hissedebilirsin ama bu senin için daha hayırlı, daha güzel ve daha bereketli bir dönemi getiriyor. Onu söyleyelim. Ne yapıyorsun? Teşekkür butonu, hype butonu, yorumlar, abone olmak, arkadaşlara göndermek. Bu kadar. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.